Alo.
Aha.
Aa, alo Rizeli sen misin?
Benim kanka, söyle.
Ne yapıyorsun kanka?
Ya top oynuyorum halı sahada.
Ha, arkadaşlarla mı?
Aynen.
Valorant gel ya takılak.
Valorant gece 12'de.
Ses gitti ne, ses gelmiyor.
Halı sahada top oynuyormuş <laughs> Rizeli. Oğlum ben onu Real'da görmek istiyorum. Konuşurken şey şiveli konuşuyor, çok komik.
Oğlum adam ama iyi adam ya.
Lan.
S A.
Aa, Eda diye biri var, mikrofonu yok. Kız mıdır lan acaba?
Vallahi mı? Hangisi? Sky mı?
Eda. Aha. Adı Eda.
İsmin normal Eda mı?
Evet. EDA hepsi küçük.
Aha kanka kızdır.
Ama mikrofonunuz var mı?
Yok.
Ne diyorsun dayı?
Sesim geliyor.
Geliyor baba.
Aha biri konuşuyor lan.
Kanka sesin az geliyor ya.
Benim sesim mi az geliyor?
Aynen he, şu an düzeldi.
Rankım kötü de.
Ne kanka?
Biliyoruz onu.
Kanka kır şunu, kır kır kır. Gel can basayım gel. Gel
Okay.
can basayım.
<laughs> Geleceğim basayım ya.
Gel. Basıyorum geç.
Lan, lan adam gelmiş lan, adam gelmiş.
Ya oğlum adam gelmiş ya. Görmüyor musunuz ya? Kanka adam solda bak. Adam solda, alamazsan.
Önünde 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 gel, kör müsün?
Ya o.
Lan bu pompalı çekmiş Faruk.
Kanka yapacak bir şey yok yani.
Pompalı çek. Can bastın mı kardeşim bana? Aptal herif.
Kanka bastım da sen şey yapmadın ya.
He bastın.
Kanka dur can basayım, can basayım, canın azmış.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Basıyorum geç. Kanka gelsene.
PHOENİX ağzına sıçarım ha yavşak herif.
Konuşma lan. Öyle bir şey yapmazsın sen.
Lan kodumun puştu.
Oğlum bak düzgün konuş. Babası avukat cidden.
Oğlum bak. Vallahi bak. Hayatım biter ha.
Lan kes sen de.
Konuşma lan. İt herif.
Yok ben.
Görüyor musun bak kolsuz.
Ayakta kalan son oyun.
Nerede?
Lan arkanda arkanda.
Oh götüne gitti.
Konuşma lan. Gördün mü? Bir vuruş. Sana gelsin. Abi patladı, kaçtım. Kaç lan, kaç kaç kaç.
<laughs> Çözerdin değil mi aslında?
Evet. Abi.
İyi saat.
Ne?
Rahat çözer.
Koç Bey.
Yok ya, çözemezdim. Bu Reyna ölmese çözerdik de hemen ölüyor ya. Biraz kötü bu galiba.
Lan caz yapma.
Biraz kötü bu. Ama sıkıntı yok yani. Kanka flashlıyorum bak, direkt oyna tamam bak. Direkt gir. Flashlıyorum bak.
Lan takımda kız var.
Lan PHOENİX.
Ha. Efendim. Lan Reyna. Kanka flashladım.
Amına koyacağım ya.
Oyna. Oyna oyna oyna. Bir daha atıyorum, oyna. Attım, oyna. Lan neredeyim lan?
Attım
Bırakın lan beni ibneler.
flash gir.
Kanka oynasana. Ya o. Adam arkadaymış ya. Bu Reyna kör ya.
Kanka adam arkanda Reyna. Bak arkanda, bak arkanda. Ay rezil.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
City City.
Kanka adam arkanda bak Reyna.
Koş artık.
Oğlum koş artık hadi ya. Reyna, Reyna koşsana. Koş. Aferin çöz şimdi. Çöz. Çöz. Aferin oğlum, aferin oğlum.
Abi Reyna oynamayı bilmiyor ki.
Öğrettiğim gibi.
İşe yarayacağını mı?
Aferin.
Siz nasıl aynı şeye adı aldınız lan?
Kardeşim yaparız biz.
Herkes bunu soruyor.
Biz yaparız ama sen yapamazsın.
Acımak.
Acımak. Lan caz yapma.
Ya yapma sikerim ha. Kanka flashlıyorum.
Demir olacak yazmışsın. Daha iyi bir rütbe bulamadın mı?
Kanka flashlıyorum, oyna. Oyna oyna oyna. Oyna kanka. Oyna. Kanka oyna. Oğlum girsene ya, neyi bekliyorsun ya? Cam basıyorum. Cam basıyorum, cam basıyorum, geç.
Dolduruyorum.
Kanka sen çok kötüsün. Burada mısın lan? İt.
Şu an altına yaptı bence korkudan.
Sen bir konum atsana.
Boş yapma lan.
Atayım mı konum?
At at.
Gelmezsen.
Gelirim gelirim.
Vallahi neredesin sen?
Beni kandıramaz.
Nerede yaşıyorsun? Söyleyemiyorum kardeşim. Attı flash. Oyna. <laughs> Kanka nerede yaşıyorsun? Nerede? Oğlum söyle lan, bir şey yapmayacağım. Cam basıyorum, cam basıyorum. Ya çok kötü ya. Of.
Gidiyorum.
Kanka sen nerede yaşıyorsun? Lan söyle, bir şey yapmayacağım.
Konum atlıyor daha nerede yaşadığını bilmiyor.
Adam korktu ya vallahi ya.
Kesin bilmiyor.
Konum at diyor ama gelemiyor.
Çekilin yolumdan.
Anca lafta. <laughs> Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Yerde kal. Ah! Acıdı mı?
Oha, bu e-sporcu. Oha!
Son 30 saniye.
Ultim hazır.
Reis ne yapıyorsun sen ya? Hile mi açtın?
Kanka hile misin sen?
Hile değilim.
Hilesin bence.
Smurf. Smurf.
Oha, neyi smurf'ü?
Altın.
Oha.
Altın olunca Smurf mu oluyorsun?
Bak sen demir peşinde koşarken adam hangi ayarlar peşinde?
Oğlum bak sen konuşma, bak sen konuşamazsın.
Bitirince
Sen önce bir adam vur, tamam mı kardeşim? Tamam mı? Benim asabımı bozma, sıkıntı çıkar. Duydun mu kardeşim? Duydun mu? Hoş oğlum, hoş oğlum. Hoş. Kanka. Dur saklıyorum.
Kanka bak. Sakladım seni.
Phoenix mal mısın abi sen? Hı?
Değilim.
Komik olduğunu mu zannediyorsun?
Yo.
Yarrak kafa abi.
Konuşma lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka az kalsın bıçak yiyordun ha. <laughs>
Bir bok becerdin yok zaten.
Ya kes.
Havalama oğlum. Havalama.
Çok konuşuyor, dava açacağım ya.
Ben sana konuşmaya hiç izin vermedim bak. İzin alman lazım.
Düşman yerde.
Abi Jet de çok kötü oynuyor.
Olur ya öyle.
Bir de Smurf'üm diyor da bir tane adam vuramadım Allah.
Kanka öğretiriz ya biz bunlara. Oyunu.
Kazanan alır.
Bunlar da demir değildir. Unranked'tır.
Ya tamam, trollüyorsunuz da alalım diyelim.
Troll. Troll derken.
Annen diyorum annen. Nasıl?
Kardeşim iyi. Senin annen nasıl?
Hızlı ol.
<laughs> İyi sen.
<laughs> İyi mi annen?
Ha nasıl dün geceden sonra söyle bakayım.
Ne diyorsun kardeşim sen?
Eğlence bitti.
Oğlum koşma lan. Kaçma lan. Kanka flashlıyorum oyna. Attım oyna. Bir daha atıyorum oyna. Attım oyna. Kanka sen nereye kaçıyorsun? Çok kötüsün ya. Şuna bak ya. Tipe bak. <laughs>
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Ya kardeşim sen çok kötüsün. Ama üzülme. Elbet bir gün iyi olursun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sene olur herhalde.
Üzülmüyorsun değil mi? Hadi Reyna kardeşim görüşmek üzere.
Saldıranlar kazandı. Sessizliğin tadı.
İnşallah bir gün iyi olursun.